Alo Invest Platformu Dolandırıcılığı, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Alo Invest, Alo Invest Pro adlı web sitesi ve et aloinvest kullanıcı adına sahip Instagram hesabı üzerinden faaliyet gösteren bu yapı, yatırımcılardan gelen yoğun şikayetlerle dikkat çekmektedir. Her ne kadar kendilerini yatırım danışmanı veya yatırım şirketi gibi tanıtsalar da kamuoyuna yansıyan bilgiler, bu yapının bir yanıltma ağı olduğunu düşündürmektedir. Platformun Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu S P K tarafından verilmiş herhangi bir lisansı bulunmamaktadır. Bu da Türkiye'de yasal yatırım danışmanlığı ya da aracı kurum hizmeti vermesini hukuken mümkün kılmamaktadır. Yani burada yapılan tüm işlemler, yasal zeminden uzaktır ve yatırımcılar hiçbir resmi koruma altında değildir. Alo Invest hakkında dile getirilen sorunlar arasında WhatsApp gibi kişisel iletişim araçları üzerinden yönlendirmeler yapılması, hesaplara dışarıdan müdahale edilerek bilinçli şekilde zarar ettirilmesi, para çekme taleplerinin ya yanıtsız bırakılması ya da sürekli ertelenmesi, yatırımcıların kredi çekmeye zorlanması, firma yetkililerine ulaşımın bir noktadan sonra tamamen kesilmesi gibi ağır iddialar yer almaktadır. Bu platforma yönelik yapılan yorumlar arasında merdiven altı yapı, tam bir psikolojik baskı ortamı ve sistemi tamamen manipülasyona dayalı gibi ifadeler sıklıkla geçmektedir. Bu tür durumlarda, yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.